Sevgili seyirciler, İzmir'deki utanç gecesinin, yani olaylı İzmir derbisinin soruşturması devam ediyor. Polis patlayıcı maddelerin satıldığı iş yerine baskın düzenledi. Onları stada sokan ambulans şoförünün paylaşımlarıysa hakikaten kan donduran cinsten. Gelin bakalım.
Polis stadı karıştıran o fişeklerin peşine düştü. Gözaltındaki 28 şüpheliden 19'u tutuklama talebiyle mahkemeye sevk edildi.
Adliyeye götürülmek üzere otobüslere bindiriliyor.
Olaylı İzmir derbisi soruşturması sürüyor. Bugün polis bir taraftarın ağır yaralanmasına neden olan patlayıcı maddelerin satıldığı o mağazaya baskın düzenledi. İş yeri sahibi gözaltına alındı. İşaret fişeğini ateşleyen şüphelinin de ifadesi ortaya çıktı. Pişmanım, hedef almadan rastgele attım dedi. Onun da aralarında olduğu 28 şüpheliden 19'u tutuklama talebiyle mahkemeye sevk edildi. Onlardan biri de işte bu paylaşımı yapan özel ambulans şoförü Anıl Gügercin'di.
Allah korusun kurşun olur, şey olur.
Fanatik paylaşımlar yapan ve sarı kırmızı giyen herkes bir gün ölecek diye yazan Gügercin, maç öncesi stada fişekleri gizlice sokmuş, olayların başlamasına neden olmuştu. Bir saldırganın tutuklandığı, biri futbolcu, iki kişinin yaralandığı derbi hakkında soruşturma devam ediyor.